Özel tüm komik anlar iki bin yirmi yılbaşı. Bunu da izleyelim. Ondan sonra TikTok'lara geçelim.
Hadi
Daha onlar bekliyor arkada.
Senin anan sikişiyor.
beş beş.
beş beş.
Temoş! Gözün aydın.
Anam ne oldu ya? Düştün mü aşkım?
Amık Cyber'ı ya.
Ananın amına. Oğlum.
Yine aynı üst var misali amına koyayım. Oğlum kes lan kes!
<laughs>
Ben de onu hallettim, bunu hallettim. Oğlum yine aynı üstü giymişsin. At ya.
At yarrağı diye.
Ben sana ne diyorum, sen bizi iyiyiz çok şükür.
İlk defa gördüm bunu amına koyayım.
Siktir git buradan, ayı kaybol yüzünden misali.
Paranormal aktivite paralel evrenler misali.
Kapatıyor mu Beka şimdi? Ee, bu şeyi geldi. Tepeyi kapatır mısın?
Kanka flash yedim.
Mesela sok
Ee, bu şeyi geldi. Tepeyi kapatır mısın?
Kanka flash yedim.
Mesela sokaklarda gezelim. Gel bakalım. Bana bir tane çöp göster, götümü tokatlayayım. Ee, o şeydi galiba. Bir, biri koymuş olabilir onu. Birazdan herhalde kapının önünden biri bir şey alacak.
İngilizce konuşuyor tabii.
Ya. İşte geliyor özel harekat, işte geliyor.
Güzel çıksın. Ben dış, dışını beğendim. Kullanmadan içiyle ilgili bir yorum.
Hayır. İsmi Tok kalmamalı. Kesinlikle Tok kalmamalı. Çünkü
Sağ ol, ben Tok.
Bak şerefsiz evladı. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Biri beni silsin lütfen. Silkin beni, kendime mi getirin ya?
Server'ı nereden duyuyorsun?
Ananı götünü sikeyim!
Bırak oğlum gel, bırak anneyi, gel bana gel.
Hayır, yalnız değilsiniz. Ben buradayım.
Sen çok alçak bir adamsın. Çok alçak. İnsanlara belden aşağı vuracak kadar. Senin akıl hocalarını da biliyorum. Senin akıl hocaların kendi karılarının çektiği pornolara baksın.
C T smokluyorum.
Bura nere oğlum amına?
Ben öldüm abi.
Nereye gidiyorsun amcık? Bismillah, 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 bismillah.
Bağırma o zaman. Geliyorsan bağırma.
Bu salak mı lan amına koyayım?
Flash gelirse denerim ben.
Ben C T smoke atacağım sadece. Tamam, atamadım.
O neydi amına koyayım?
Smoke atacağım sadece.
Koltuktan çekti.
Tamam, atamadım.
Eren bir tane de şey atsana, Ferit atsana.
Tamam, A smoke yapıyorum.
Hayır, hayır,
Yine ne geliyor amına koyayım?
Hızlı oynuyoruz bu sefer. At abi. Atamadım. Ee, stair smoke'lu değil.
Ne sen nesin? Ne bu amına?
Kılıçdaroğlu.
Kemal'i elim Kemal'i ho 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 ho.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Ho! Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Hey! Koştum bir firara, beni görmezsen yine ara. Kara kuş gibiyim solara, bizi doldursun odalara. La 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 la.
Bir gün bir sahabe
Oğlum bu çok iyi ya.
Evet.
Bu çok iyi ya.
Bir gün bir sahabe çölde yürürken bir akrep görmüş. Demiş ki ya akrep, buradan su içeceğim. Beni sakın sokma demiş. Akrep de demiş ki ben seni sokmam. Ben de su içmeye geldim sahabe demiş. Sahabe ardından demiş ki ela akrep inne te'ane min.
Allah'ını seven kaçına gidiyorum?
iki yüz dayı.
No way this is.
Oh my! Oh my! Oh my God!
Bir daha. Hey. Hey.
Oy.
Kalkırsana oğlum. Nasıl veremem amına koydum. Atıyordum taca gidiyor ibne.
Bıçaklı sen şimdi. Lan! Lan ne yaptın?
Yok ya Allah kahretsin.
Ne oluyor oğlum?
Amorant mı? Kimdi lan? Yok, Rus.
Saygılar abi.
Britney bitch.
Çok güzelsin bebeğim. Gelsene bir ya, yanıma bir gelsene. Hadi yanıma gel. Yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gel. Abone ol, yanıma gel.
Hey, donate'imi okur musun?
Ya kardeş okuyacağım. Bir, bir tutsana burada bir şey yok. Yanıma bir geçsene lan. Kendini niye göstermeye çalışıyorsun oğlum ya? Kime ne kal?
Uy.
Abi Efe sen bayağı biliyorsun ki bu oyunu.
Ben biliyorum oğlum, sen bekle. Benim lan o.
Evet sensin.
Amına koyayım, öteki dünyaya gittik geldik.
Mender mi kimler mi kim lan o? Ben ne bileyim, onu nereden çıkardınız lan? O nereden çıktı? Kimden ne disi?
Gel. Oğlum kafasından sekti lan kadının.
Antep'in hamamları.
At. Lan atma lan. Bende o, bende bende. Göğsümde yumuşatacağım. Bende o, bende bende.
Korkumdan öleceğim şimdi, bana güveniyorsunuz çünkü.
Nope.
Ya sen ne biçim insansın? Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
Bir daha G T A oynarsan s*** beni.
Bruh.
Ya böyle bir korkma şekli var mı ya?
Gerçekten çarpmış gibi.
Olur güzel.
Merhabalar.
Olur güzel.
Merhabalar.
Üste Eren, üste üste üste. Nereye gitti? Of, o çok yedi. O çok yedi kanka.
Ya bu efsaneyi bir hatırlayabilir miyiz ya?
Ya.
Güzel bir dövüş sahnesi hocam. Uyudun mu?
Koptu yine.
Niye zıpladın ya?
Lan oğlum benim kafam hassas, öyle yapma ya. İçinde beyin var bunun, beyin.
<laughs> Ben boş zannediyordum.
yedi yirmi dört çalışan bir beyin var ya. Allah Allah ya.
Gidin artık. Vuruyorlar.
Spike planted.
İzle izle. İzle.
Tek at ona.
Zanteres peek mi? Yap bakalım. Çok iyi.
<laughs> Çok iyi.
Bir döner ayran beş buçuk lira, döner ayrandan beş lira daha pahalıdır. Ayran kaç liradır? Şimdi bir döner ayran beş buçuk lira. Döner ayrandan beş lira daha pahalı. Ayran elli kuruş işte.
Yazık kafana.
Yanlış mıyım? yirmi beş mi? Nasıl ya? Ne s**eyim, ay çok düşük çıktı. Nasıl yirmi beş kuruş oluyor ben hala anlamadım. Yazık kafana. <laughs> elli kuruş değil mi ya?
Öğrenciler yatakhane lütfen. Yatakhane lütfen.
Tamam efendim, gidiyoruz efendim.
Evet.
Altıma sıçırttın ama haberin olsun.
Yarın alışveriş yapacağız çünkü şey e, sanırım çarşamba
yirmi beş kuruş arkadaşlar. Tabii ki yirmi beş kuruş yani. Bakın kardeşlerim.
Paint mi be?
Bakın kardeşlerim. Şimdi döner artı ayran eşittir beş buçuk lira mıydı? Aynen.
Aha.
beş buçuk T L, tamam mı?
Döner ayrandan beş T L fazla.
Döner ayrandan beş T L daha pahalı. Yani ayrana x dersek döner x artı beştir.
Kameranı orada görmüyorlar. <clears throat>
Ayrana x dersek döner x artı beştir. Yani bu ikisini toplarsak iki x artı beş eşittir beş buçuk diyebilir miyiz? Buradan bunu karşıya attık. iki x eşittir eksi beş olarak geçer. beş buçuk eksi beş sıfır nokta beş. Buradan da x, x çarpı iki var, iki x var, karşıya bölü olarak geçer. sıfır nokta beş bölü iki. Buradan da x eşittir sıfır nokta yirmi beş çıkar. Sağlamasını da yapalım. X'in yerine sıfır nokta yirmi beş yazdık. X artı beşin yerine beş nokta yirmi beş yazdık. beş nokta yirmi beş, sıfır nokta yirmi beş, beş buçuk T L'yi elde ettik. Teşekkürler. Devam ediyoruz.
Ya çarşamba ya da perşembe günü sokağa yasağa çıkmaya geliyor. Çıkma çık. Ay, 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 ay. Ne oluyor oğlum? Çıkmaya geliyor mu?
Bak bu flash'ı biz Türkiye'yi bir de ben atabiliyorum. Hazır mısın?
Yok öyle bir flash attı ki suyu döktü.
Ferit'e yardım beyler.
Bir dakika oğlum, koşma koşma.
Aa.
Çıkar göster. Aşkım getirir misin bütün balzamiklerimizi yayında arkadaşları bir göt edelim. Yatıyor musun? Kalk o zaman. Kalkmam diyor. İşte görüyorsunuz Avrupa'yı olunca karınıza sözünüz... Kalk lan! Bir dakika getiriyorum. Tamam karıcığım ben getiririm.
Alamayacağım alamayacağım. Oh.
Seni öldürmek istemiyorum ama.
Aga.
Abi eve out be. Eve out be. Ne acı çektik be Mustafa'yla. Kardeşimi vurdurdu bana bu oyun.
Çekti bu arada.
Doğru söylüyorsun. Ben bayağı keyifliydim Mustafa'yı vurdum.
Karıma onu sevdiğimi söyle. Sen kötü bir adamsın.
Emin misin?
Bitir işimi.
Oyun dondu.
Ne sanıyordun ayrılmamı, bağırmamı ya da
Bir yerde şarkı söylüyor musun? Bence de söylemiyorsun.
Buradan gidebiliyoruz değil mi?
Anahtar buldum, bunu nereye sokacağım?
Göt. Ee, şey kapıya.
Kanka bas direkt bana.
B var, B var. Giriyor, giriyor, B giriyor, B giriyor, B giriyor. B giriyor, girdi.
Kanka korusaydınız lan.
Hayatıma birisi girdi. Bir oldu iki kişi. Birinin adı Özge, diğerinin adı Elsa'ydı. Daha sıcak gelmeye başlamıştı.
Ee? Sonra?
Artık dertleşebiliyordum. Artık önümü görebiliyordum.
Ya aynısı tavuk da horoz da yapıyor. Öküz buzağı da yapıyor. İnek de yapıyor.
Otur. Aferin. Yat. Aferin. Kesin dur. Bu işte geliştirilecek. Yani sonraki.
Taşımaz artık edemem artık hiç yardım yeah.
Yeah.
Durumlar farklı.
Bu Emre Yücelen ses analizi mi?
Bak yargı yeah. Üstümüzde yıldızlar,
Üstümüzde,
ışıkları,
ışıkları.
Ay koptu bırak.
Ama yani yine de gönlümden geçen söyleyeyim mi var ya.
Senin tipini sikeyim ben.
Ben köylü değil miyim abi? Ben onu sormuyorsun ya.
Hayır, onlar, hayır, hayır.
Bana da bir sor artık ya.
Hayır,
ben bu köyün çocuğusu oldum yemin ederim. Gelen geçen bana
Bir dakika. Böyle keserler.
Doktor.
Doktor şu an bir dakika. Bir dakika tek kaldım falan yok.
doktor, tek kaldım.
Lan ne doktor, tek kaldım.
Tek kaldım. Doktor, Tek kaldım.
Arkadaşlar. Bak ne yapıyorsun?
Tek atacağım.
Ya ne ya çocuktaki bu özgüven ve adamların bu kadar kötü oluşu beni, beni benden alıyor gerçekten ya.
Dur bakayım.
Şu ortadan geçeceğim, ortadan geçeceğim. Bir.
User disconnected from your channel.
Şimdi geçeceğim. Şimdi geçeceğim. Kemal tutuyorum.
Sıkıntı var herhalde.
Amına koy. Gülme oğlum şerefsiz.
Hayır ya. Vur ananı avradını vur. Yani ya niye o kadar vuruyor ama bana? Ya ben birinci gidiyorum tamam mı? O dönen o şey var ya. Ba ba.
Koyduğum çocukları. Bırak. Kalk ya.
Kanka benim şarj aletini gördün mü ya?
Efendim?
Yayın aç.
Evde kısa süreli panik yaşandı.
Turbo oğlum.
Yayın açtın şu an. Yayın açık.
Hayır ya. Niye?
Yok, yayın şu an açık. Hatta yüz altmış beş kişi izliyor.
Ne zamandır açık bu?
üç dakikadır.
Nasıl böyle bir şey olabildi ya? Bak şu mouse'un yanımda durmaması gerekiyor benim. Şu mouse çok sıkıntı. Dildo ban sebebi mi? Dildo ne demek?
Yapma Bilo yapma. Ağır ol ağır.
Yazmamam gereken bir şey.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Adamların A D carry'si Koreli mi?
Evet. Evet, bizimki de Laz. Bizimki de Laz.
Arigato bezdumda.
Arigato Emine Emine
Abi gerçekten bu yılın damga olayı herhalde buydu ya.
Bence on numara yayında.
Gerçekten damga bir olaydı yani bu.
otuz bir mi çekiyorsun lan?
Gördün eşeğin büllüğünü. Sana dedik getir parayı.
Bu neden Ferit'in suratı var? <laughs> Çok rahatsız oldum amına koyayım.
Sen otuz bir mi çekiyorsun lan?
Gördün eşeğin büllüğünü. Sana dedik getir parayı ticaret yapalım dedik.
ya,
Dinlemedin. Telefonları bile açmadın.
üç, iki yaşındaki çocuk arkandan yürüyor yani. Tutsana elinden.
Among Us müziği koymuşlar ya. Vente girdi çocuk.
Yaşındaki çocuk arkandan yürüyor yani. Tutsana elinden.
Ya.
Ya çocuk imposter ne demek ya? Oğlum siz... Ya bak, vente girdi ne demek <laughs> koyayım işte güleceğim ama niye böyle şeyler aklınız gidiyor ben anlamıyorum ya. Yazık, Küçücük eli kadar bebe.
Komik.
Şaka lan şaka, gül diye.
Arkadaşlar geldim, iyi yayınlar. Malafati şakşakiye. O ne demek be?
Abi kadın doğru söylüyor. Sen.
Şaka lan şaka, gül diye.
Saatte ders olur. Arkadaş dersi bırakıp geldim. İyi yayınlar. Malafati şakşakiye. O ne demek be?
Abi kadın doğru söylüyor. Sen.
Ama bu kötü gösteriyor ve bunu anlarım ben yani.
Oh my god, step bro, I'm stuck. Can you help me?
Ha step bro. Bro geldi yardıma, dur.
Love'dı. <laughs> Vuruyor ya masaya.
Aynen.
Kemal Keban Barajı iki saatte bo- boşalıyor. <laughs> Hallinki iki saniye sürüyor. Boşalıyor.
Alet çantası aldım. Şey var, mıknatıslı bileklik aldım.
He, geçen soruyordun. O şeyi de mi aldın? Vibratör seti.
Aşk diye bir şey var mı?
Yok arkadaşım, menfaat vardır, menfaat. Menfaat.
Acele etme.
Kanka nasıl acele etme?
Vay be. Bir yıllık daha.
Güzel bir video attım Efe.